Bugünkü videoda sizinle 5 tane çok önemli şey paylaşacağım arkadaşlar ve bunların hepsini yapmanız lazım. En azından yapabildiklerinizi yapmanız lazım. Aynı zamanda şu an ekranda görmüş olduğunuz en son Brawl Talk'taki geri sayım ekranı ve burada VKBRL'nin gelebileceğiyle ilgili bir gizem veriliyordu aslında bize. Çünkü çok fazla kameralar, radyo istasyonuna benzer şeyler, yani VKBRL'yi andıran çok fazla şey vardı. Ve yarın yani 19 Nisan VKBRL'nin yıl dönümü, bununla ilgili de konuşmamız gereken çok önemli şeyler var. Brawl Stars haberleri videolarını beğeniyorsanız aşağıdan mutlaka bir tane like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok büyük bir ihtimalle bu hafta sonu cumartesi günü yani ayın 22'sinde Brawl Talk'ta gelecek. Bu dönemdeki videoları da kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoya da 3000 like gelirse çok ama çok sevinirim. Öncelikle şu an ekranda görmüş olduğunuz televizyona benzer bazı kamera görüntüleri vardı arkadaşlar geri sayım ekranının içerisinde. O yüzden yarın 19 Nisan VKBRL'nin yıl dönümü ve VKBRL yıl dönümünde belki eskisi gibi bir radyo şeklinde değil, burada gördüğümüz gibi kamera görüntüsü şeklinde bir şeyler gelebilir diye bir tahminimiz olmuştu. Aslında bu gece yani saat tam 12'de 19 Nisan'a dönmüş olacak. Gerçi Avrupa saatine göre yaparlarsa eğer o zaman bizim saate göre gece 2 falan olur. Çünkü Avrupa saati 2 saat geriydi yanlış hatırlamıyorsam. Yani gece 10-12 arası falan da gene bir şeyler belki gelebilir mi diye ben bekleyeceğim arkadaşlar. Yani umuyorum bir şeyler görebiliriz. Çok da umudum yok açıkçası. Çünkü yıllardır VKBRL'nin geri dönmesini bekliyoruz. Bir şey dönmedi ama yine son bir kez bekleyelim ve bakalım bu gece bir şeyler gelecek mi? Yapmanız gereken 5 şeye geçmeden önce arkadaşlar en son biliyorsunuz Time to Explain yani anlatma zamanı diye bir tane de podcast yapmışlardı. Bunun özetini de aslında sizinle paylaşmıştım. Bunun içerisinde yine lore yani Brawl Stars'ın gizemleriyle ilgili bir bölüm vardı. Ve burada Star Park, VKBRL vesaire yani bu gizemler tekrar geri dönecek mi diye bir soru vardı. Ve arkadaşlar Star Park'ın yatırımcı videosu var ya, o yatırımcı videosuna benzer bir şeyler yapmak istediklerini, bu gizemleri tekrar hayata geçirmek istediklerini söylemişlerdi burada. Yani bu sefer 19 Nisan öncesinde sorulan soruları hiçbir zaman reddetmediler. Gerçi daha öncesinde de reddetmiyorlardı ama sessiz kalıyorlardı. Bu sefer bu podcast'te ilk kez gizemlerle ilgili bir şey yapmak istediklerini söylediler. O yüzden bakalım yani gece 12'de bir şey gelecek mi gelmeyecek mi? Dediğim gibi kendi şahsım adına çok fazla umudum yok ama yine de bekleyelim görelim. Şimdi gelelim esas bu videonun konusuna arkadaşlar. Çok çok önemli 5 tane şey söyleyeceğim. Brawl Stars dün bir açıklama yaptı Twitter üzerinden ve oyunun içerisine de bu eklendi aslında. Burada söylenen şeyler oyunun içerisindeki haberler bölümünde de Türkçe olarak çevrildi arkadaşlar. Hemen isterseniz oyunun içerisinden Türkçe olarak bakalım. Önemli güç ligi ve kostüm değişiklikleri. Arkadaşlar bu kısmını çok dikkatlice dinleyin çünkü gerçekten çok önemli bazı şeyler var. Brawl Talk'tan önce belki de yapmamız gereken bazı şeyler var. O yüzden sizinle hepsini zaten paylaşacağım. Buraya bakın önemli diye bir başlıkla başlıyor.
Sonraki güncelleme için bazı şeyleri değiştireceğiz ve bunlar olmadan önce sizi bilgilendirmek istedik. İşte buradalar. Güç Ligi sezonu daha erken bitecek. 24 Nisan Pazartesi diyor. Daha önce ben bir videomun içerisinde, hatta birkaç tane videomun içerisinde yıldız puanlarının değişeceğini söylemiştim. Belki hatırlarsınız arkadaşlar. Çünkü bununla ilgili daha önce çok açık olmasa da bazı bilgiler paylaşılmıştı aslında Supercell tarafından. Yani yıldız puanları şu anda çok bir işe yaramıyor. Onu biraz daha böyle fazla şeye alabileceğimiz bir hale getireceklerini daha önce birkaç farklı videomda paylaşmıştım. Hatırlayanlar olacaktır. Hatta hatırlayan varsa yoruma yazsın. Yıldız puanlarının değişeceği söyleniyor buradaki yazıda özetle arkadaşlar. Daha önce söylediğimiz gibi ve bunun için güç ligi daha erken bitiyor. Peki yıldız puanlarının değişmesiyle güç liginin erken bitmesi arasında nasıl bir bağlantı var diye düşünüyor olabilirsiniz. Hemen göstereyim arkadaşlar. Bakın şu anda mesela güç ligindeyim. Şu an tabi burada ben çok düşük bir seviyedeyim ama ana hesabımda, blaxoul hesabımda daha yüksek bir seviyedeyim. Elmas 2'de falanım herhalde. 10.000 yıldız puanı gelecek bana. Kupa kasıyorsanız sadece kupa kasarken yıldız puanı kazanabileceğiniz karakterleri kasın. Bakın onu da şöyle kasıyorsunuz. Onu da göstereyim. Üst rütbeye yakına basıyorsunuz ve burada belirli seviyelere geldiğiniz zaman arkadaşlar yıldız puanı kazanıyorsunuz ya. O belirli seviyelere geldiğinizde kazandığınız, mesela işte 750 kupaya geldiğiniz zaman belli bir şey kazanıyorsunuz. Yıldız puanı sanırım 500 kupada kazanıyorsunuz. Bunun gibi bazı yerler var. Yani 20 rütbe, 25 rütbe falan diye gidiyor hatırladığım kadarıyla. Oradaki yıldız puanlarını kazanabildiğiniz kadar kazanmanız lazım arkadaşlar. Aynı zamanda yine burada haberler bölümünde söylendiği gibi güç ligi de daha erken bitecek ve güç ligi içerisindeki yıldız puanlarını da daha erken bir şekilde alabileceksiniz. O yüzden hem kupa kasarak yıldız puanı kasın ve güç liginde de mümkün oldukça yukarıya doğru kasın arkadaşlar 24 Nisan pazartesiden önce. Hemen ikinci maddeyle devam edelim. Kostüm seviyelerini ve fiyatlarını yeniden yapılandırıyoruz diyor. Tüm 49 elmaslık kostümler 79 elmas olacak. 49 elmasa almak isterseniz tamamı bu hafta dükkanda yer alacak ve sezonluk kostümler dahil diyor arkadaşlar. Hemen şuradan dükkana girelim. Ben bunun için zaten alt hesabıma girdim. Ana hesapta bütün hepsi var. Şuradan ücretsizimizi de bu arada alalım. Bakın burada 49 elmaslık kostümler var ya arkadaşlar. Bu 49 elmaslık kostümlerin tamamı 79 olacak. O yüzden eğer buradan almak istediğiniz bir kostüm varsa yapmanız gereken ikinci şey buradan almak istediğiniz kostümü almak arkadaşlar. Çünkü bunlar dediğim gibi artık güncelleme sonrası 79 elmas olacakmış. Bu da çok istediğimiz bir şey değil. Yine haberler kısmına geldim ve 3. haberde de şunu söylüyor. Özellikle istediğiniz bir tanesi varsa günlük olarak giriş yapın diyor arkadaşlar. Burada günlük giriş yapından kastı da şu aslında. Burada mesela sizin istediğiniz 49 elmaslık bir tane kostüm var ama şu anda burada diyelim ki yok. O zaman yarın tekrar giriş yapabilirsiniz. Ondan sonraki gün tekrar giriş yapabilirsiniz ve istediğiniz 49 elmaslık kostüm gelene kadar deneyebilir ve kendinize bunu satın alabilirsiniz.
Şimdi de gelelim dördüncü habere. Yıldız puanları ile ilgili yeni bir çalışmamız var ve bu güncellemeden sonra ne olduğu anlaşılacak diyor. Bu değişiklik gerçekten havalı, söz veriyorum demiş hatta. Ne olabileceğini de bu arada birazdan söyleyeceğim. Güncelleme sonrasında yıldız puanı kostümlerine yıldız puanları ile erişim olmayacak. Bu özellikle istedikleriniz varsa yıldız puanları ile almak için güncellemeye kadar vaktiniz olduğu anlamına geliyor. Yani yıldız puanı ile alınan kostümler de kalkacak arkadaşlar. Daha doğrusu yıldız puanı ile alınmayacak, farklı bir yöntemle alınacak, bahsedeceğim. Güncelleme sonrası hepsi yerine oturacak ama sürprizlerin önüne geçmek için değişiklik olmadan size haber vermek istedik. Yıldız puanlarınızı nasıl harcamak istediğinize hala karar veremediyseniz daha çok bilgiye ulaşabileceğiniz Brawl Talk'u bekleyebilirsiniz. Okuduğunuz için teşekkürler. Şimdi bizim yapmamız gereken dördüncü şeye gelelim arkadaşlar. Dükkana geliyoruz. Bu arada şuradan marketten kod bölümüne de Onur yazarak yine bana destek olabilirsiniz. Bu yapmanız gereken şeylerden birisi değil ama yaparsanız mutlu olurum ve bana destek sağlamış olursunuz arkadaşlar. Benim size tavsiyem şu yönde olacak arkadaşlar. Şu anda yapmanız gereken bunları falan bence satın almayın. Çünkü dediğim gibi zaten 22'sinde çok büyük bir ihtimalle Brawl Talk geliyor ve Brawl Talk'un içerisinde bütün bu detaylar bize anlatılacak arkadaşlar. O yüzden şu anda yapmanız gereken aslında esas şuradaki 49 elmaslık kostümlerden almak istedikleriniz varsa bunları mutlaka alın. Yıldız puanlarını biriktirebildiğiniz kadar biriktirin ama yıldız puanıyla kostümleri de bence şu anda almayın. Zaten Brawl Talk'un içerisinde açıklanacak. Açıklandıktan sonra eğer isterseniz alırsınız. Yani önce bir net olarak açıklansın, ondan sonra alırsınız. Ve şimdi de gelelim 5. konuya. Bence çok çok önemli bir şey arkadaşlar. Daha sonra da bu arada yıldız puanlarıyla nasıl bir dükkan olacak, nasıl bir şey olacak ondan da bahsedeceğim. Kendi şahsi fikrimi söyleyeceğim daha doğrusu. 5. konuda burada PJ diye bir arkadaşımız demiş ki eğer daha öncesinde bir tane güç ligi kostümünü almaya hak kazandıysam daha sonrasında bunları artık alamayacak mıyım? Çünkü biliyorsunuz mesela geçtiğimiz sezonun güç ligi kostümünü kazanmaya hak kazandınız. Yani görevini tamamladınız ama yıldız puanınız olmadığı için diyelim ki alamadınız. Böyle bir durumda onu tekrar alamayacak mıyım? Böyle bir soru sormuş ki bence gerçekten çok önemli bir şey. Dani de cevaben demiş ki hayır hayır, bunlarla ilgili endişe etmenize gerek yok. Yani eğer geçtiğimiz sezonlardan güç ligi kostümlerine hak kazandıysanız onları yine yıldız puanlarıyla alabileceksiniz anlamına geliyor benim burada Dani'nin cevabından anladığım kadarıyla. Yine tabii ki de Brawl Talk'un içerisinde çok daha net bir şekilde bunun cevaplarını alacağız arkadaşlar ama şu anda bizim mümkün oldukça fazla yıldız puanına ihtiyacımız var. Şimdi ana hesabıma geldim arkadaşlar ve yıldız puanları ile ilgili nasıl bir şey gelebilir, neyi değiştirebilirler, bir de bundan kendi şahsi fikrimden bahsedeyim Brawl Talk gelmeden önce. Öncelikle arkadaşlar yıldız puanları şu anda çok fazla birikiyor ve şu anda alabildiğimiz şuradaki işte kostümlerin dışında çok fazla bir şey yok. Yani gerçekten de yıldız puanları hani kupa kastığınız zaman kazanıyorsunuz. Güç liginde işte bir Lig kastığınız zaman kazanıyorsunuz. Çok fazla yıldız puanı kazanabilecek etkinlikler falan vesaireler var. Ama bunun sonunda çok güzel ödüller kazanamıyoruz. Yani sadece birkaç tane işte kostüm alabiliyoruz. Orada işte altın Mecha Bo, altın Mecha Crow gibi bazı kostümler var. Tabii bazı güzel farklı kostümler de var ama yani mesela kulüp dükkanıyla kıyasladığımız zaman hani kulüp dükkanındaki kostümler mi daha iyi? Bu arada burada da bayağı kulüp jetonum var. 21.000 kulüp altınım varmış. Yoksa yıldız dükkanındaki mi diye sorsanız kulüp dükkanındaki kostümler bence çok çok daha güzel. Muhtemelen siz de aynı fikirdesinizdir. Yıldız dükkanı denen yerin şu anda çok bir önemi yok arkadaşlar. Peki yıldız puanlarıyla neler alınabilir? Ben söylemeden önce, ben şahsi fikrimi söylemeden önce sizce neler alınabilir? Nasıl bir dükkan olabilir? Yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Öncelikle arkadaşlar bence yıldız puanının oyunun içerisindeki bütün para birimlerine diyeyim hepsine dönüştürülebilmesi lazım. Yani mesela güç puanı alınabilmesi lazım. Altın alınabilmesi lazım. Hatta belki belli bir miktar elmas bile alınabilmesi lazım. Çünkü oyunun temelinde yapmış olduğumuz bütün hamleler neredeyse, yani klan savaşları dışında yapmış olduğumuz her şeyle aslında buradan yıldız puanı kazanıyoruz. Yani oyunun içerisindeki çok önemli bir para birimi diyebiliriz. Peki bunun dışında başka neler alınabilir? Şimdi eğer zaten buradaki birimler alınırsa, yani elmas, altın vesaire alınırsa o zaman sorun yok. Ama eğer bunlar alınmazsa bizim oyunun içerisinde alabildiğimiz neler var? Tabii ki yine kostümler var arkadaşlar ve kostümler belki de kulüp dükkanı ile birleşebilir. Çünkü şu anda bir kulüp jetonu var, bir işte burada yıldız puanı var. Biraz kafa karışıklığı, onu biraz böyle ortak bir şekle getirebilirler diye düşünüyorum. Biraz daha sadeleştirecek bir şey yaparlarsa bence çok çok güzel olur. Çünkü şu an biraz karışık geliyor bana. Bunun dışında şu anda alabildiğimiz burada eşyalar var, yıldız gücü var, bir de aksesuarlar var. Şu anda bunların hepsini altınla alabiliyoruz. Belki altınla alabildiğimiz şeyleri yıldız puanlarıyla da alabiliriz yeni sistemde. Bunun dışında yıldız puanıyla alınabilecek ben özel bazı şeylerin de getirilebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Hatta belki kulüp jetonlarıyla işte ortak bir dükkana dönüştürülür falan dedik ya. Böyle bir durumda şu ana kadar dükkandan hiç alınamayacak bazı şeylerin de alınabileceğini düşünüyorum. Kostümler tamam, işte ne bileyim orada aksesuar, yıldız gücü, eşya vesaire tamam, bunların hepsi alınabilir dedik. Belki şuradaki işte bu diğer para birimleri altındır, elmastır, ne bileyim güç puanıdır, bunlar alınabilir dedik. Ama bunun dışında mesela bizim kullandığımız rozetler var. Kullandığımız spreyler yani kozmetikler var. Bu kozmetikler de belki yıldız puanlarıyla alınabilir. Yıldız puanının ismi yine yıldız puanı olarak kalacak mı çok emin değilim. Yani dediğim gibi bu ortak bir hale gelip kulüp altınlarıyla belki bambaşka bir isimde ortaklaştırılabilir. Bunun dışında neler alınabilir? Buradaki işte ne bileyim gümüş, saf gümüş, saf altın kostümleri altınla alıyoruz. Belki altınla aldığımız şeyler olabilir ama dediğim gibi zaten eğer biz bu yıldız puanlarıyla altın alabilirsek o zaman bunların hiçbirine gerek kalmaz. Çünkü bunu altına çeviririz, sonra altınla da istediğimiz her şeyi alabiliriz. Bunun dışında marketin içerisinde başka alınabilecek neler var diye düşünüyorum. Mesela şu jeton katlayıcı arkadaşlar. Jeton katlayıcı bence çok çok önemli bir şey. Çünkü Gelişiminizi çok çok arttırıyor. Mesela şurada 40 elmas yerine 1000 jeton yerine 2000 jeton alıyorsunuz ama 40 elması kaç kişi veriyordur bilmiyorum. Yani ben şahsen vermiyorum. Bayağı da elmasım olmasına rağmen vermiyorum. Belki yıldız puanı ya da yeni gelecek sistemle buradaki jeton katlayıcıyı da yine bir şekilde onlarla alabiliriz. Bunun dışında zaten sağ tarafta başka alınabilecek bir şey de göze çarpmıyor. Zaten altın, elmas vesaire bunları da söylemiştik. Belki de oyuna sadece o yıldız puanı, belki de işte ismi değiştirse yeni ismiyle artık her ne olursa yeni ismi ya da biz ona şimdilik yıldız puanı diyelim. Yıldız puanı ile alınabilecek sadece yıldız puanına özel bambaşka şeyler de getirilebilir. Yine krediler var arkadaşlar. Şu anda aklıma geldi. Belki oradaki yıldız puanlarını buradaki şöhret bölümüne ekleyebiliriz. Yine burada krediler belki alabiliriz arkadaşlar. Hem normal krediler hem kroma krediler alabiliriz. Yani sınırı yok ama ben yine de yıldız puanlarına özel bir şeyler de gelmesini bekliyorum. Bakalım, bekleyelim ve görelim. Siz de yıldız puanları ile ilgili nasıl bir değişiklik olacağını tahmin ettiğinizi mutlaka dediğim gibi yorum kısmına yazın. Brawl Stars videolarının devamı için aşağıdan bir tane like atarsanız çok sevinirim. Aynı zamanda Brawl Talk haftasındaki canlı yayınlarımı ve videolarımı kaçırmamak için kanala mutlaka abone olup tüm bildirim zilini de açın. Ve son olarak dükkanda en sağ taraftan da kod bölümüne yine Onur yazarak bana destek olursanız çok ama çok mutlu olurum. Şu an ekranda 18. sezonla ilgili yapmış olduğum teori videosunu da görebilirsiniz arkadaşlar. Oynamak lazım Ömer'le birlikte çektiğimiz video. Eğer o videoyu da izlemediyseniz mutlaka izleyin. Seviliyorsunuz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.